Günaydın, günaydın, günaydın. Efendim, bugün Ay tüm gün Koç burcunda olacak. Bugün Güneş ile Neptün arasında da uyumlu bir açı söz konusu olacak. Bugün sezgileriniz çok kuvvetli olabilir. Bugün rüyalarınızın ne sembolize ettiğine çok dikkat edin. Ayrıca Neptün'ün etkisiyle hayal dünyanızın çok güçlü çalışacağı, belki ilham perisinin sizinle olabileceği bir gün olabilir. Şayet resim, müzik, tasarım gibi veya el sanatları vesaire konularında bir takım yetenekleriniz varsa ya da daha önce uğraşıp sonra bırakmışsanız tekrar onlara bir dönüş yapabilirsiniz. Çok güzel eserler ortaya çıkartabilirsiniz. Ayrıca Koç burcu öncü bir burç olduğu için de kariyerinizle ilgili belki bir takım ya da özel hayatınızla ilgili bir takım aktif kararlar alma eğiliminde olabilirsiniz. Spontan fikirler aklınıza gelebilir. Ancak hayatlarınızla ve kariyerinizle ilgili çok majör kararlar almamaya özen gösteriniz. Ayrıca bugün su kenarlarına gitmek, imkan olanlar için deniz kenarına gitme şansı varsa deniz kenarına gitmek ya da daha denize gitme imkanı olmayanlar için, denizde uzak yaşayanlar için benim gibi örneğin su kenarlarına gidebilir. Ben mesela bugün Ankara'da ikamet ettiğim için Kızılcahamam Soğuk Su Milli Parkı'na gitmeyi planlıyorum. Bugün biraz yaşamın karmaşasından uzaklaşıp kafa dinlemeniz, kendi iç dünyanızla ve sonsuz varlığınızla baş başa zaman geçirmeniz için çok uygun enerjiler var. Şayet hiçbir yere çıkma şansınız yok ise veya canınız istemiyorsa da evinizde nostaljik hikayeler okuyabilirsiniz, albümler karıştırabilirsiniz, yine eski müzikleri dinleyebilirsiniz. Bu şekilde kendinizi o dünyanın içinde bulabilirsiniz. Bugün dediğim gibi mistik ve psikik konularında etkili olduğu bir gün. Belki terapiler alabilirsiniz. Koçlukla ilgili eğitimler, enerji terapileri, seanslar alabilirsiniz. Bunlar için de yine çok uygun enerjiler söz konusudur. Yalnız alkol ve besin zehirlenmeleri, ilaç zehirlenmeleri gibi mevzulara da çok dikkat edelim. Neptün biraz bu etkileri de katabilir hayatlarımıza. Umarım gönlünüzce musmutlu, harika enerjilerin aktığı, bolluk bereketin aktığı bir gün olur. Tüm mucizeler sizlerle olsun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.